Şimdi bakalım Tribane oradan alabilecek mi? Çok güzel bir sıçrama. İnanılmaz oyun. İnanılmaz bir İnanılmaz ama ikinci sıçrama. İkinci sıçrama. Tribane mükemmel oynadı. Şu anda tek
Oh, Kadri, Kadri, ne oldu Kadri'de? Oraya bir sarı bir çizgi çekip bant çekip yok oldu gitti orada. Cinayet. Üçte üç, üçte üç. Beşte beş mi gelecek acaba? Kurtarın o Kadrix'i. Beşte beş gelsin. Beşte beş gelsin. Beşte beş gelsin. Beşte beş. Beşte beş. Beşte beş.
iki bin on iki GameX'te şampiyon olduğumuz turnuvada puflarda oynamıştık.
O zamanlar daha insanlara gerçekten çabalıyorduk. E-spor diye bir şey var, e- espor çok güzel olacak, çok büyüyecek.
Hatta ilk yayında hatırladığım kadarıyla kameramız bile yoktu.
Sahnede o herkesin, ya önümdeki insanın, izleyicinin sesini duyabiliyordum neredeyse.
Sanırım GameX'te Ahri oynuyordum. Ee, çok toydum da, hani oyunu sadece eğlenme amaçlı oynuyordum.
O güne baktığımda o ilk çıktığım karşılaşmadan buralara gelineceğini hiç tahmin etmiyordum. Hani inanılmaz gelişmeler oldu.
Yani bizim görevimiz aslında kuruculukta ilk e, sahneye çıkanlardık. E, şimdikilerin görevi artık evleri de var. E, yapmaları gereken bizi uluslararası arenada temsil etmek. İnsanlar da bunu bekliyor zaten onlardan.
Şuradan girdikten sonra şu anki profesyonel oyuncuları çok kıskandım gerçekten. Çünkü her ne kadar e, şu an benim için bam bir çözüm olmuş olsa da, e, yayıncılık hayatım gayet başarılı gitse de e, profesyonel oyunculuk içimdeki hani bu tryhard ruhu, e, takımla beraber o oyunu oynama, başarı kazanma ruhu hiçbir zaman eksilmedi. Şimdi çok daha profesyonel bir ortam. Ya bu ortamda oynamak kesinlikle isterdim. Mükemmel.
Taraftarların güzel bir hareketten sonra verdiği o aksiyon, yani her ne kadar kulağınıza belli başlı işte ses geçirmeyici, engelleyici etmenler olsa bile o uğultuyu hissettiğiniz an yani bambaşka bir şey. O an, yani tarif edilemez o, onu söyleyebilirim.
İVCI turnuvasında I N Ts'i ağırlamıştık Türkiye'de, Brezilya temsilcisini. Uluslararası bir turnuvaydı ve ben o zamanlar Beşiktaş'ta oynuyordum. O gün yaşadığım deneyimi açıkçası hiçbir yerde benzerini yaşayamadım. Tabii ki onun kadar iyi şeyler yaşadım ama o benim için benzersizdi. Hani orada çektirdiğim üçlü diyeyim ya da taraftarlarla olan etkileşimimiz diyeyim takımca gerçekten eşsizdi.
Bu ruhu her yerden alabiliyorsun istediğin zaman. Ama sahneye gelip izleyince Volkswagen Arena'ya, Ülker Sports Arena'ya o taraftarların heyecanını, coşkusunu hissedince ister istemez sen de daha da dolu oluyorsun.
Bir takım taraftarlarıyla arasını iyi tutabildiği sürece her maç rakibine deplasmanı yaşatabilir aynı saha içinde. Keza hani her şey tersine de dönebilir.
Örnek vereceğim. Geçen bir önceki e, T B F'de, Fenerbahçe'nin kazandığı T B F'de ben Beşiktaşlıyım ama e, Fenerbahçe taraftarları o kadar heyecanlı, o kadar tezahürat yapıyorlar, o kadar heyecanlılar ki benim de içimden Fenerbahçe tezahüratı yap-, yapasım geliyordu. Aradaki fark bu yani. Onların duygusu senin heyecanına katılıyor ve normalde yaşadığından çok daha büyük bir heyecan yaşıyorsun.
Aslında beklediğimiz an geldi diyebilirim. Çünkü spor medyası olmanın e, temel taşı her hafta aslında e, o oyuncularla, o takımlarla iletişimi sağlayıp bunu e, taraftarlara aktarmak ve bu mücadeleye birebir tanık olmaktı. E, bunu ama biz sadece T B F'den T B F'ye yaşayabiliyorduk. E şimdi her hafta bunu yaşayabileceğiz.
İnsanlar artık sokakta e, bu kitle ne yapıyor diye sormak yerine bunu nasıl öğrenebiliriz, nasıl geliştirebiliriz, kendimizde bu işin içerisinde nasıl olabiliriz diye sormaya ve e, parçası olmaya başladılar. Çünkü bu heyecan çok hızlı artarak devam ediyor.
E-spor sahnesi sadece oyuncular için değil, bizim için de büyük heyecan. Çünkü biz de ilk defa deneyimliyor olacağız ve heyecanla bekliyorduk zaten böyle bir şeyin olmasını.
Bir Riotçı için bir oyuncuyla bir araya gelmek bir kere veli nimet demek. Çünkü biz her türlü hayalimizi, her türlü isteğimizi, arzumuzu onlardan alıyoruz. Esinleniyoruz oyunculardan.
Genel olarak her zaman bizim odamızda nasıl oyuncuyu daha fazla mutlu ederiz, nasıl onların isteklerini daha iyi anlar ve onlara daha iyi karşılık veririz diye düşünüyoruz.
Oraya geldikleri andan itibaren e-spor coşkusunu, League of Legends coşkusunu yaşayacakları, gerçekten bir arada olacakları bir atmosfer yaratmayı hedefliyoruz.
Yaklaşık bin kişilik olacak alanımız V I P alanıyla birlikte. sekiz yüz elli sekiz yüz altmışa yakın koltuğumuz var, izleyici kapasitemiz var. Onun dışındaki alanı da V I P olarak planladık.
Çok şanslıyım. Yıllar içerisinde birçok sahne görme fırsatım oldu. Avrupa'da, Amerika'da, Brezilya'da, Kore'de ve hepsi birbirinden aslında heyecan verici yerlerdi ama öncelikle bizim sahnemizin en büyük farkı bizim olması. Ve baktığımızda bunun kadar büyük, bunun kadar fazla seyirci alabilen başka bir espor arenası, başka bir espor sahnesi yok. Ama bence en büyük fark şurada olacak, bizim olmasının yanı sıra içini dolduran o kalabalığın coşkusu bence bu sahnenin en büyük farkını oluşturuyor.
Seyircinin olduğu ortamda hakikaten çok farklı bir ambiyans olur. Yani orada sunum yapmak, sunucu için de, orada oyun oynamak oyuncu için de çok daha farklıdır.
Lige yeni katılmış, bazı takımlarda mesela hiç daha önce profesyonel deneyimi olmayan oyuncular da olacak bu sene. Hani onlar için bana kalırsa eşsiz bir durum.
Türkiye'de gerçekten e-spor adına çok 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 büyük bir hamle bu. Ee, diğer büyük e, liglerde sahne varken bizde yoktu ve artık bizim de sahnemiz var.
Şimdi burada oynayacak e-sporcuları gıptayla seyrediyor olacağım.
İşimiz burada bitmedi. İşimiz aslında yeni başlıyor.
Emeklediğini gördük bu sporun ve şimdi büyük ihtimalle bu sahneyle birlikte ayağa kalkıp yürümesini göreceğiz.
Özellikle bir maç günü oraya ilk adımını atarken oyuncularımız o anı yaşamaya başlayacaklar.
Bugün o kadar mutluyuz ki bu sahneyi ortaya koyduğumuz için. Bu tutku sayesinde bu sahne ortaya çıkmış oldu ve taraftarın tutkusuyla sahnemizin ateşi, yıldızı her türlü şekilde yükselecektir diye tahmin ediyoruz.
Adım adım bizim yaptıklarımız oyuncunun bize kattıklarıyla büyüye büyüye bambaşka bir yere doğru gidiyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Beni çok heyecanlandırıyor. Umarım bu heyecan herkese yansır. Sunduğum maçlarda hani geçmişten kubbeler getireceğim gibi gelecekte de hani yeni şeyler eklemeyi umuyorum. İnşallah yeni sahneyle beraber, yeni e-spor sahnesiyle beraber her şey çok güzel olacak.
Umarım bizim bu süreci yıllardır hayal ettiğimiz, son bir senedir de hayata geçirmeye çalıştığımız bu proje bizim aklımızdaki onların kalplerine temas eder.
Bu sahnenin oluşumu yurt dışı başarıları için bence çok çok büyük avantaj olacak.
Başarıya ulaşmamız gerekiyor. Bu başarı da hem Riot Games Türkiye tarafından gelmeli, hem bizi temsil eden takımlar tarafından gelmeli ve bence bunun gururunu ve mutluluğunu hep beraber yaşamalıyız.
Umarız onların beğendiği, onların hayal ettiği şeye yaklaşabiliyor oluruz.